İnsanların seçilme potansiyellerine bakarız dedi. Dolayısıyla bir, insanlar yüzlere oy veriyorlar hocam. Yani ortalama Türklerin oy verebileceği bir yüz olması lazım, güven telkin etmesi lazım, dini değerlere yakın olması lazım. Bir sürü şey seçilme potansiyeli. Rüzgar, değil mi hocam? Arkasında bir rüzgar olması gerekiyor. Bakıyorlar, görüyorlar ki bu adam kazanır. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra etrafını örmeye başlıyorlar. Neyle ördüler? TESEV'le ördüler. TESEV biliyorsunuz. Arkasında kim var? George Soros var. George Soros'un arkasında kim var? Bu iş gider yani. Dolayısıyla yani bu siyasal süreçleri analiz ederken bir iç dinamikler var. Gerçekten o toplumun içinden çıkmış bir takım gerçekler var. Ama bir taraftan da dışarıdan insan şeyler bakıyor. Yani bu tür istihbarat örgütleri falan bakıyor. Yani biz bunun etrafında olalım ve kendi çıkarlarımızı şey yapalım diye. 2002'ye geliyoruz. AK Parti'nin iktidara oluşu. Bizden ne istediler? Efendim 1 Mart tezkeresinde değil mi? İşte askerlerin geçmesi. Sayın Başbakan da zaten şey yaptı. Ben de zaten geçmesini istiyordum dedi ama maalesef geçiremedik dedi. Neyse ben sözümü keseyim. Başka soru sormak isteyen var mı? Buyurun hocam.
Ya belki soru değil ama katkı olarak düşünün.
Katkı.
Güzel bir konuşma oldu. Ben de kendimi konuşmaktan alamadım. Tebrik ederim yani sorular ve cevaplar bakımından. Şimdi bir hatıratlarla ilgili bir şey sordunuz. Siz hatıratlarda aslında bu Kral Abdullah'ın hatıratının da yazıldığı devreye bakmak lazım.
Evet.
Yani o tam satır aralarını okursanız büyük pişmanlık var. Ama İkinci Dünya Savaşı bitmiş, İngiltere ipleri ele almış, Filistin mücadelesini yürütenler Emin El Hüseyin'i Nazilerle işbirliği yapmış ve Churchill kazanmış. Tabii ki Churchill'e yağ yakacak. Yani biraz onu onore edecek. Zaten oradan yönetiliyor. Ama ciddi pişmanlıkları var o şeyde. Muhammed Ferid'in hatıralarında mesela onlar da tam Birinci Dünya Savaşı sonrasında gidiyor. İttihat Terakki onları kabul etmiyor ki. Yani meclise 1908 meclisine diyor ki biz Mısırlılar olarak parlamenter gönderelim. Burası Mısır, hukuken sizin topraklarınız. Yani aynı devletin şeyiyiz. Mustafa Kamil hareketi tamamen Osmanlıcı, Abdülhamitçi bir hareket. Akabe konusunda verdiği desteği biliyoruz. Yani Akabe Mısır topraklarında diyor ki hayır, Osmanlı topraklarında diye bunu ifade ediyor. Böylesine Osmanlı'ya bağlı bir hareket var ve bunlar İttihatçılardan aynı yaklaşımı göremiyorlar. Yine Kanal Harekatı'nda falan Mısır'da ciddi bir kıpırdanma oluyor ama İngilizler çok akıllı. Toplumun önderlerinin hepsini hapse tıkıyorlar. Malta'ya sürgündeler. Hatıratlarda ciddi bir öz eleştiri var, onu demek istedim.
Sonraki.
Tabii sonraki ama devrin, o devirde yaşayanlar da şeyde var. Yani bunu Şekip Arslan var mesela. Sati El Husri var. Yani birçokları zaten şimdi Türkçe'ye çevriliyor, okunuyor. Şeyde bu Musul meselesinde de Mim Kemal Öke Hoca yazdı. Biz en kötü senaryoya evet demişiz. Yani şey. Ama şu da bir dikkate almamız gerekiyor. Hatay'ın anavatana katılması, Boğazlardan işgal askerinin gönderilmesi henüz Türk Dışişleri, yani ne kadar böyle entelektüel birikiminiz olursa olsun, 1 Mart tezkeresi bugün Orta Doğu'da haritaların yeniden çizildiği bir dönemde böyle bir başarıya imza atamadılar. Yani onu da dikkate alalım. Bir de şeye söylemek istiyorum. Ben yine sizin sorularınızdaydı. Faysal'ın Atatürk'le falan görüşmeleri var. Gizli zabıtlarda onlar ilk önce yayınlandı. İş Bankası'nın TBMM gizli zabıtları diye yayınlandı. Sonra 82'de bir sansüre uğradı.
Evet.
Oralar çıktı. Yani bir konfederal yapıya girelim diyor. Atatürk tabii Suriye ile ilgili.
Suriye ile ilgili değil mi hocam?
Yani gelin bizi de kurtarın demek istiyor. Yani Atatürk tabii ki çok rasyonel. Yani elinden gelse tabii reel politikçi diyor ki siz mücadelenizi yapın.
Bunun gerçekleşmeyeceğini anlıyor. Tabii. Çok daha büyük sorunlar gelecek.
Biz diyor kendi başımıza yani İngilizlerden istediğimizi alırsak sonra konuşuruz bunu diyor. Sonra konuşma vakti geliyor işte Hatay ancak katılabiliyor ama ondan sonra Irak'ta mesela Nuri Said Paşa var. Yani onun da hatıraları çok ciddi öz eleştiriler var. Yani bizi kandırdınız diyor, işte belgeler diyor. Yani bütün sizin kullandığınız belgeleri hatıratında kullanıyor. Yazışmalar buydu, söz verdiğiniz buydu. Anlamsız sınırlar çizdiniz buraya diyor. Ama o da gidiyor yani ipi çekiliyor. Ya suikastle gidiyor bunlar, ya idamla gidiyor, ya kaza ile gidiyor. Bütün bu İngilizler bütün Arap devletleriyle gizli anlaşmalar yaptı. Bizden habersiz dış politika ile ilgili diğer kardeş devletlerle anlaşma yapamazsınız diye. Zaten bir de İngilizler şeyi cezalandırdı. Yani çok uzatmak istemiyorum.
Hocam sizi de alacağım ben haftaya.
Yok şeyi mesela Irak'ta Şii Araplar Osmanlı'ya destek verdi. Kutul Amare mağlubiyetinin faturasını onlara kestiler ve Saddam gibi bir adamı başlarına diktiler ve cezalandırdılar. Suriye'de de öyle. Sünni Araplar Osmanlı ile birlik olmak istedi. Onlara da yani görünürde Fransa var ama Fransa şeyde Suriye'de aslında bütün politikaları, yani Hatay'ın Türkiye'ye katılmasında da İngilizlerin desteği vardır. Yani Fransızlar İngiltere'ye yamanmış bir kuvvet, başarısız bir kuvvet, parasız, mağlup yani Almanya karşısında. İngilizler bütün burayı dizayn ediyorlar. Burada çok yani ders alacağımız çok şey var. Yani o kadar ki Faysal'ı Suriye tahtına oturtuyorlar. Diyorlar ki sen bu tahtta rahat değilsin. Biz zaten Fransızlara söz vermiştik. Ağlıyor. Kahire'ye gidiyor. Lawrence var yanında falan filan. Churchill diyor ki ne oldu? Beni diyor tahttan indirdiniz. Ya sana buluruz bir taht diyor yani. Ama diyor yani sen diyor Sünnisin, Irak'ta Şiiler var. Sana diyor bir tiyatro yapalım. Yani bir görüntü. 200 tane atlı asker yapıyorlar. Heybetli meybetli şeylerini falan. Bağdat'a sanki muzaffer bir asker gibi giriyor Faysal.
Evet.
Yani ondan sonra da Churchill diyor ki ah, bu da tuttu yani Kahire'de. Bu da tuttu yani Nasrettin Hoca'nın göle maya çalması gibi harekete girişiyor. Bu da tuttu diyor. Bu kadar yani burada giriştikleri şeylerde hesaplı kitaplı gidiyorlar ama bazen de duruma göre ve zorlamayla iş yapıyorlar. Bu yani İngiltere'nin burada başarısı mıdır, başarısızlığı mı? Ama asıl başarısı bu topluluğu, Arap milletini bölmek, parçalamak. Belki bence daha iddialı bir şey var. Birinci Dünya Savaşı Osmanlı'yı değil de bütün Müslümanları parçalamak için asıl çıkan bir savaştır. Yoksa İngiltere ile Almanya arasında çıkarlar bellidir yani. Dünyayı paylaşma savaşıdır. Dünyada da kim var? Söylediğiniz gibi Hindistan var, Orta Doğu var, Osmanlı var.
En son Afrika paylaşılıyordu işte.
Afrika paylaşılıyor tabii. Yani Afrika'nın 1900 yılında nüfusunun %8'i, bilemediniz %10'u Hristiyan.
Evet.
Bugün %50'si Hristiyan.
Evet. Bir Afrikalı kabile reisinin dediği gibi. Onlar buraya geldiğinde diyor, bizim elimizde her şey vardı, onların elinde ise bir kitap vardı diyor.
Tabii, tabii.
Ama onlar buradan gittiğinde onların her şeyi vardı, bizim elimizde bir kitap vardı diyor. Bu Afrikalı bir kabile reisinin sözü. Şimdi o dediğiniz doğru. Tabii politika İngiltere çok güçlüydü falan. Benim burada bir listem var. Şerif Hüseyin'e tarih tarih. Hani meşhur bir söylem var ya, Şerif Hüseyin İngiliz altınlarını aldı, İngiliz altınlarıyla isyan etti diye. O aldığı paraların şeyi var burada.
Çetelesi var.
Çetesi var.
Tabii.
10 Aralık 1915'te işte 20 bin sterlin. Bugünün sterliniyle bakmayın. Yani o tarihlerde işte ortalama bir devlet memurunun maaşı 30 sterlin falan. Yani çok aslında büyük, iyi paralar bunlar. Toplamda 1915, 10 Aralık 1915 ile 4 Kasım 1916 arasında 773 bin sterlin para gönderilmiş Şerif Hüseyin'e. Gönderilen asker ve savaş malzemesi, yani subay gönderiliyor, bir de malzeme gönderiliyor. Bu da kendi kayıtlarındaki rakamlar bunlar. Yani 773 bin sterline isyan ettirebiliyorsun yani demek ki. Almış yani resmen istediği rakamlar da var zaten, mektupları var, şey yapıyor. İmzalamadım hocam, şimdi imzaladım.
Hmm.
İstiyor yani İngilizlerden işte asker istiyor, silah istiyor, para istiyor.
Onlar da çok sızlandığı için onu devre dışı bırakıp İbn Suud'la çalışıyorlar.
Bir süre sonra 1925'te onu zaten ekarte ediyorlar.
Evet.
Öyle işte, tarih böyle bir şey.
Peki. Hocam size çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Hakikaten gerçekten istifade ettik.
Teşekkürler. Sağ olun.
Estağfurullah.
Doktor Hüseyin Bey kapanış konuşmasını yapmak isterse
Estağfurullah. Kapattınız. Sağ olun.
peki. Yani sizlere katıldığınız için bu programa sizlere de çok teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkürler hocam.
Sağ olasın.
Buyurun. Hocam teşekkürler.
Kitap imzalatmak isteyenler imzalatabilir.
İyiydiniz.